Şimdi milyonlarca kişinin gündeminde yer alan bir başka başlık. Kiralar, kiralardaki o fahiş artışları, o artışın bir türlü önüne geçilemezken hükümet yeni bir düzenleme arayışı içerisinde. Kiralık konut dönemi başlatılacak. TOKİ eliyle yapılacak konutlarla birlikte o kiralık konutlarla en azından kira piyasasının dengelenmesi amaçlanıyor. Cuma günü Başkan Erdoğan detaylarını açıklayacak. Peki öncesinde sürece dair neler biliyoruz? O kiralık konutlar hangi illerde ne kadar yapılabilecek? Kimler başvuracak? Önemli detaylar var. Ekranlara getirelim.
Yüksek seyreden kiralar ve konut fiyatları ile ilgili de çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bundan böyle kira konusunda işin planlamasını devlet yapacak. Yüksek kiralarla orada vatandaşı sömürsün. Bunlara fırsat vermeyip devlet bu sosyal konutları kendisi kiraya verip inşallah samimi olarak ucuz kiralama sürecini biz başlatacağız.
Yüzyılın konut projesi için Başkan Recep Tayyip Erdoğan düğmeye bastı. TOKİ'nin ilk kez kiralık sosyal konut projesiyle Türkiye'nin en önemli sorunu çözüme kavuşacak.
Kira artışları ile ilgili bir sıkıntı yaşanıyordu. Kira rakamlarının, kira artışlarının yüksek olmasından dolayı e, dar gelirli vatandaşlar e, kiralarken zorlanıyordu. Burada bu projeyle beraber Tapu, e, TOKİ'nin e, başlatmış olduğu bu projeyle beraber e, bu dar gelirli vatandaşların kiraya ulaşımı, yani kiralık evde maliyet açısından daha düşük rakamlarla ulaşımı imkanı yaratılmış olacak bu sayede.
TOKİ tarafından Türkiye genelinde iki bin yirmi sekiz yılına kadar beş yüz bin sosyal konut inşa edilecek. Proje kapsamında kiralık konut uygulaması da olacak. Kiralık konut uygulaması ilk etapta İstanbul'da hayata geçirilecek. Uygulama daha sonra diğer büyük şehirlerde de yaygınlaştırılacak. Kiralık konutlar için özel kontenjan ayrılacak. Bu konutlar satışa sunulmayacak. Projeden şehit yakınları ve gaziler, emekliler, gençler, çok çocuklu aileler ve engelliler yararlanabilecek. Kiralık konutlarla ilgili altyapının oluşturulması için yasa teklifi hazırlığı başladı. Çıkartılacak yasada TOKİ'ye kiralama yetkisi verilecek. Yasal hazırlık sonrası inşa edilen kiralık konutlar piyasa rayiç bedelinin altında kiraya verilecek. Böylelikle fahiş kira artışlarının da önüne geçilmiş olacak.
Bu sayede hem e, piyasa rayiç bedelinden, yani tabii ki daha netleşmediği için rakamlar bilmiyoruz ama piyasa rayiç bedelinden daha e, düşük rakamlarda kiraya verileceği için öbür piyasayı, yani normalde e, kira artış piyasasında etkileyecek, onları da e, sonuçta etkileyecek bir rakamlara indirecektir. Çünkü e, Rayiç bedel belli olduktan sonra yüksek rakamlarla kiralama yoluna giden e, diğer ev sahipleri ya da özel e, sahipler biraz daha rakamları aşağı çekecekleri diye umuyoruz.